Hoş geldiniz.
Tanımadın değil mi beni?
Çıkaramadım, kusura bakmayın.
Uzun zamandır gelemedim, kusura bakma. Ne olur affet beni. Anne.
Bahçeyi seyrediyorum. Çiçeklere bakıyorum. Bana hep papatyalar getirirdi. Sen benim kızım mısın? Benim kızım ölmedi mi? Öldü benim kızım.
Anne. Babamın katilini buldum. Hani sana söz vermiştim, hatırlıyor musun? Buldum onun katilini. Kim biliyor musun anne? Bahri Umman.
Bahri Umman.
Bahri Umman. Katil. Katil o.
Anneciğim anne lütfen.
Uzak dur ondan, katil o adam.
Lütfen anne sakin ol.
Uzak dur, katil.
Anneciğim sakin ol lütfen.
Hayır, her şey onun yüzünden oldu.
Sakin. Sakin.
Gel kızım. Hadi. Anlat bakalım. Derdin ne?
Ben size bir konuda yalan söyledim.
Hangi konuda?
Erhan konusunda. Aslında kaçırmadım o adamı. Hala elimde. Merak ediyorum da acaba sizin bana anlatmak istediğiniz bir şey var mıdır diye.
Ne gibi?
Nedense ben benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum.
Düşünüyor musun? Yoksa emin misin?
Size baba dedim. Hayatım boyunca minnet duydum. Eğer siz olmasaydınız belki böyle iyi bir hayatım olmayacaktı. Belki en iyi okullarda okuyamayacaktım. Ama eğer siz olmasaydınız benim bir babam olacaktı. Nasıl yaptın bunu bana ya? Bunca yıl bunu benden sen nasıl saklarsın?
Öğrendiğini tahmin etmiştim.
Ya inkar et ne olur. Yalvarırım inkar et. Yapmadım de. Yalan de. Bir şey de ya da yaptım şundan yaptım de bir şey de.
Bazı gerçekler acıdır. Bazı gerçekler hayal ettiğin tüm acıların ötesindedir.
Ya bırak bu lafları ya. Neden yaptın? Bana her şeyi anlatacaksın.
Sema, indir şu silahı.
Sen bana her şeyi anlatmadan ben bu silahı indirmeyeceğim.
Baba. Ne yapıyorsun Sema?
Çık buradan Sefer.
Kızım sen manyak mısın? Kafayı mı yedin? Delirdin mi? İndir o silahı.
Sefer, sakın karışma.
Nasıl karışmayacağım baba? Bak son kez uyarıyorum.
Çık buradan Sefer! Sen de biliyordun. İkiniz de biliyordunuz. İkiniz de sakladınız benden. Ya sen? Ya sen nasıl yaptın ya? Sen nasıl yaptın ya?
Tamam indir o silahı, adam gibi konuşalım.
Ya da cesaretin varsa çek tetiği.
Yemin ediyorum çekerim.
Hayatımda hiçbir kadına silah kaldırmadım. Beni mecbur bırakma.
Sefer sakın.
Babamı öldüren beni mi öldürmeyecek ya? Siz var ya, siz onu da yaparsınız.
Bilmemen gerekiyordu. O yüzden bilmedin.
Bu benim hayatım ve ben her şeyi bilmek zorundayım.